Evet arkadaşlar, çayımızı kahvemizi aldık. Bilgisayarımızın ya da telefonumuzun başına geçtik. Başlıyoruz şimdi dersi, sıkıcı dersi dinlemeye. Hadi bakalım. Ortaöğretim Kurumları Yönetmeliğine devam ediyoruz. Mesleki ve teknik ortaöğretim kurumlarından yoğunlaştırılmış eğitim programı uygulanan alanlar hariç işletmelerde, mesleki eğitime öğrenci gönderilen sınıflarda ve mesleki eğitim merkezlerinde ortak sınav yapılmaz. Evet, tekrar ediyorum, ortak sınav yapılmayan yerler mesleki eğitim merkezlerinde ortak sınav yapılmaz ve işletmelerde mesleki eğitime öğrenci gönderilen sınıflarda. Evet. Öğrencinin ders yılı sonunda herhangi bir dersten başarılı sayılabilmesi için ortaöğretimde iki dönem puanının aritmetik ortalamasının en az elli olması şarttır. Veya birinci dönem puanı ne olursa olsun ikinci dönem puanının en az yetmiş olması gerekiyor sınıfı geçebilmesi için. İşletmelerde beceri eğitimi gören öğrencilerin beceri sınav puanı en az elli olmak kaydıyla birinci ve ikinci dönem puanları ile beceri sınav puanının aritmetik ortalamasının en az elli olması gerekir veya beceri sınav puanının yetmiş olması gerekir. Ders yılı sonunda her bir dersten iki dönem puanı bulunmak kaydıyla doğrudan sınıfı geçemeyen öğrencilerden bir sınıfta başarısız ders sayısı en fazla üç ders olanlar sorumlu olarak sınıflarını geçerler. Evet, ders sayısı en fazla üç tane zayıfı varsa arkadaşlar o öğrenci baş, sorumlu olarak geçer. Yani sonradan sınavlarına girer. Ancak alt sınıflarda dahil, mesela on ikinci sınıftasın, alt sınıflarda dahil toplam altı dersten alt dersten fazla başarısız dersi bulunan öğrenciler ise sınıfı tekrar, sınıf tekrarına düşer. Mesela on ikinci sınıftasın, altıdan fazla başarısız olduğun dersler var. Sana an derler ki sen sınıfta kaldın. <laughs> Neyse. Nakil ve geçişler nedeniyle ortaya çıkan sorumlu dersler bu sayıya dahil edilmez. Sorumluluk sınavları birinci dönemin ilk haftası, ikinci dönemin ilk haftası ile ve son iki haftası içerisinde iki alan öğretmeni, iki alan öğretmeni bulunmaması halinde biri alan öğretmeni olmak üzere iki öğretmen tarafından yapılır. Neymiş sorumluluk sınavları? Birinci dönemin ilk haftasında yapılıyor. İkinci dönemin ilk haftası ile ikinci dönemin son iki haftası içerisinde yapılıyor.
Özürleri nedeniyle hazırlık sınıfı öğrencileri dahil okula devam edemeyen, okula devam ettikleri halde iki dönem puanı alamayan öğrenciler durumlarını belgelendirmeleri kaydıyla o yıla ait öğrenim haklarını kullanmamış sayılırlar. Öğrenim hakkını kullanılmamış sayılması, yani öğrenim hakkının kullanılmamış sayılması hali sadece öğrenim süresince iki öğretim eğitim öğretim yılıyla sınırlıdır. Mesleki eğitim merkezi programlarına kayıtlı öğrencilerden sınıf tekrarı aynı dal veya aynı alan için en fazla iki defa yapılır. Hazırlık sınıfında alınan puanlar mezuniyet puanının belirlemesinde dikkate alınmaz. Yani hazırlık sınıfı hiçbir şey öğretmez demeyelim de, yani üniversitelerde genelde hiçbir şey öğretmiyor, ayrı mesele de. Ve yani bunların okula hazırlar, ısındırma gibi bir şey. Öğretmen, bu yorumu yaptığım için umarım kimse, kimse bana kızmaz. Öğretmenler Kurulu ders yılı başlamadan önce ikinci dönem başında ve ders yılı sonunda toplanır. Gerekli hallerde müdür de davet edebilir. Öğretmenler Kurulu toplantısı yapabilir arkadaşlar. Sınıf ve Şube Öğretmenler Kurulu'nun oluşumuna bakalım. Sınıf Öğretmenler Kurulu aynı sınıf seviyesinde, Şube Öğretmenler Kurulu ise aynı şubede ders okutan öğretmenler ile rehberlik öğretmenlerinden oluşur. Kurullar Kasım ve Nisan ayları içinde toplanır, yapılır daha doğrusu. Eğitim kurumu alan zümreleri, eğitim kurumunda alanı aynı olan öğretmenlerden oluşur. Kurul Haziran ayında yapılacak toplantıda Eylül ayından itibaren geçerli olmak üzere iki yıl süreyle kendi aralarından birini başkan seçer. Zümre toplantıları ders yılı başlamadan önce, ikinci dönem başında ve ders yılı sonunda, ayrıca Kasım ve Nisan ayları içinde Eğitim Kurumu Müdürlüğü'nce planlanan tarihte bir iş günü içinde yapılır. Tekrar ediyorum, zümre öğretmenler toplantısı, zümre toplantıları daha doğrusu ders yılı başlamadan önce olur bir tanesi, diğeri ikinci dönemin başında olur ve diğeri de ders yılı sonunda olur. Aynı zamanda bazen Kasım ve Nisan aylarında da zümre öğretmenler toplantısı yapabilirler. Burası birazcık karışık, bu sayfa birbirine girdi. Siz durdurup sessizce okuyabilirsiniz. Eğitim Kurumu sınıf ya da alan zümre başkanları kurulu, sınıf ya da alan zümre başkanlarından oluşur.
Çok mantıklı. Kurul ilk toplantısında o eğitim öğretim yılı için kendi aralarından birini başkan seçerler. Zorunlu bir durum olmadığı sürece eğitim öğretim yılı içinde alan zümre başkanları kurulu başkanı değiştirilmez. Eğitim kurumu alan zümre başkanları kurulu toplantıları arkadaşlar yine üç defa yapılır. Ders yılı başlamadan önce, ikinci dönem başında ve ders yılı sonunda. Okul Öğrenci Ödül ve Disiplin Kurulu derslerdeki gayret ve başarılarıyla üstünlük gösteren, özürsüz, devamsızlık süresi beş günü geçmeyen, tüm derslerden başarılı olan, dönem puanlarının ağırlıklı ortalaması yetmişten aşağı olmayan ve davranış puanı yüz olan öğrencilerden yetmiş seksen dört arasındakiler teşekkür belgesi alır. yetmiş ila seksen dört puan arasındakiler teşekkür belgesi alır. seksen beş ve daha yukarısı olanlar ortalaması arkadaşlar takdir belgesi alır. seksen beş ve yukarısı takdir belgesi, yetmiş ile seksen dört arası teşekkür belgesi. Orta öğrenim süresince en az üç öğretim yılının bütün döneminde takdir belgesi alanları üstün başarı belgesiyle ödüllendirilir. Yani en az üç öğretim yılı üst üste takdir belgesi alacak. Eh, tabii ki de hak eder değil mi üstün başarı belgesini? Disiplin cezaları şunlar. Bunların sebeplerini buraya almadım. Öğrencilere verilen disiplin cezaları, orta öğretim öğrencilere kınama cezası verilir. Okuldan kısa süreli uzaklaştırma cezası verilir. Okul değiştirme cezası verilir. Örgün eğitim dışına çıkarma cezası verilir. Çünkü okuldan atma demeyelim bunu. Neden? Çünkü öğrenci örgün eğitimden açık öğretime yazdırılır direkt. Kaydı açık öğretime alınır. Disiplin cezası verilmesine sebep olmuş bir fiil veya davranışın bir öğretim yılı içerisinde tekrarında veya aynı cezayı gerektiren farklı bir fiil veya davranışın gerçekleşmesinde bir derece ağır ceza uygulanır. Okul öncesi ödül ve disiplin kurulunda görüşülüp karara bağlanan disiplin cezalarından, burası da birazcık ezber istiyor. Kınama ve okuldan kısa süreli uzaklaştırma cezaları okul müdürünün onayından sonra uygulanır arkadaşlar. Kınama ve okuldan kısa süreli uzaklaştırma cezası okul müdürünün onayını gerektirir. Okul değiştirme cezası ilçe öğrenci disiplin kurulunun onayını gerektirir. Okul değiştirme cezası ilçe öğrenci disiplin, disiplin kurulunun Onayından sonra uygulanır dedik. Örgün eğitim dışına çıkarma cezası ise İl Öğrenci Disiplin Kurulu'nun onayından sonra uygulanır. Örgün eğitim dışına çıkarma cezası İl Öğrenci Disiplin Kurulu. Cezalara itiraz, cezanın tebliğini izleyen beş iş günü içinde okul müdürü, on sekiz yaşını tamamlamış öğrenci veya öğrenci velisi tarafından okul müdürlüğü kanalıyla yapılır. Kınama, bakalım itiraz nasıl değerlendiriliyor? Kınama ve okuldan kısa süreli uzaklaştırma cezalarına itiraz, ilçe öğrenci disiplin kurulunca değerlendirilerek sonuçlandırılır. Kınama ve okuldan kısa süreli uzaklaştırma cezalarına itiraz, ilçe öğrenci disiplin kurulunca değerlendirilir ve sonuçlandırılır. Okul değiştirme cezasına itiraz, İl Öğrenci Disiplin Kurulunca değerlendirilir ve sonuçlandırılır. Okul değiştirme cezasına itiraz, İl Öğrenci Disiplin Kurulu. Örgün eğitim dışına çıkarma cezasına itiraz ise öğrenci üst disiplin kurulunca değerlendirilerek sonuçlandırılır. Yani yukarıda gördüğümüz kimin onayından sonra uygulanır, onunla birazcık kaydırma yapılmış, bir kaydırma. Ceza alan öğrencilerin davranış puanlarından bakalım kaç puan indirilir. Kınama cezası alanlardan arkadaşlar on puan, davranış puandan on puan düşürür, düşürülür. Okuldan kısa süreli uzaklaştırma cezası aldıysanız yirmi puan indirilir. Eğer lise öğrencisiyseniz, gerçi lise öğrencisinin bunu dinlem... Neyse ben devam edeyim daha fazla. Okul değiştirme cezası için ise arkadaşlar kırk puanı indirilir öğrencinin. Örgün eğitim dışına çıkarma cezası için seksen puan indirilir. Yani bütün puanlar düşer. Sıfırdan başlamış gibi olur. Kınama cezası on puan düşürülür. Okuldan kısa süreli uzaklaştırıldıysanız yirmi puanınız düşer. Okul değiştirme cezasında kırk puanınız düşer. Örgün eğitimin dışına çıkarsanız seksen puanınız düşer. Okul değiştirmede kırk. Kısa süreli uzaklaştırmada yirmi. Kınamada on. Öğrenci, okul öğrenci ödül ve disiplin kuruluna bakalım. Kısaca kimlerden oluşuyormuş? Okul Öğrenci Ödül ve Disiplin Kurulu, müdür baş yardımcısı veya müdürün görevlendireceği müdür yardımcısı, her ders yılının ilk ayı içinde öğretmenler kurulunca gizli oyla seçilecek iki öğretmen, Onur Kurulu ikinci başkanı, Okul Aile Birliği'nin kendi üyeleri arasından seçeceği bir öğrenci velisinden oluşur. Müdür yardımcısı veya baş müdür yardımcısı, iki öğretmen, Onur Kurulu ikinci başkanı ve bir öğrenci velisinden oluşturulur. Okul Öğrenci Ödül ve Disiplin Kurulu. Okul Öğrenci Ödül ve Disiplin Kurulu'nun görevi yeni kurul oluşuncaya kadar devam eder. Üyeler kabul edilebilir bir özrü bulunmadıkça görevden ayrılamaz arkadaşlar.
İlçe Öğrenci Disiplin Kurulu, İlçe Milli Eğitim Müdürü veya görevlendireceği şube bir şube müdürünün başkanlığında bakanlık ortaöğretim birimlerini temsil edecek şekilde ilçedeki resmi ve özel, özel ortaöğretim kurumu, okul öncesi ödül ve disiplin kurulu başkanlarının kendi aralarından seçecekleri birer üyeden oluşturulur. İlçe Öğrenci Disiplin Kurulu'nun sekreterya işleri İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nce yapılır. Bakalım üyelerine tekrar bakalım. İlçe Milli Eğitim Müdürü veya bir şube, şube müdürünün başkanlığında toplanır ve birer üyeden seçilir. Yani seçilecek birer üyeden oluşur. Ödül ve Disiplin Kurulu başkanlarının arasından. İl Öğrenci Disiplin Kurulu, büyükşehir statüsündeki illerde İl Milli Eğitim Müdürü veya görevlendireceği bir müdür yardımcısı ya da şube müdürünün, diğer illerde ise Milli Eğitim Müdürü'nün başkanlığında bakanlık ortaöğretim birimlerini temsil edecek şekilde il merkezindeki okul müdürlerinin kendi aralarından seçecekleri birer müdürden oluşturulur. Öğrenci Üst Disiplin Kurulu, valinin veya görevlendireceği vali yardımcısının başkanlığında toplanırlar. Kimler var? İl Milli Eğitim Müdürü, İl Hukuk İşleri Müdürü, mevcut ise maarif müfettişlerinden birisi, resmi ya da özel genel ortaöğretim okulları ile resmi ya da özel mesleki ve teknik ortaöğretim okullarından valilikçe görevlendirilen birer müdürden oluşturulur. Öğrenci Üst Disiplin Kurulu'nun sekreterya işleri İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nce yapılır. Evet, bu konular çok sıkıcı. Bu yönetmelik hükümlerini Milli Eğitim Bakanı yürütür. Evet, mutlu son.